Kızlar, eski sevgilinizi bir köşeye atmazsanız biz de onları sahipsiz zannedip almayız. Sonra aklınız başınıza geliyor, bizim kursağımızda kalıyor. Bir kadına kartını verme. Kartın neden mi bende? Sana forma alacaktım. O torbalar. Forma bulamadım. Hatunu parfüm kokusundan takip etseler ozondaki deliği buluyorlar. Kıza sorsan hala iki fıstıktım. Beklenen. Sana tapıyor. Gerçekte olan. At çıkmış. Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe sırf sana veriyor diye su sok. Ana avrat düz gittim, sonra karakol falan uğraştım. Bazen bir bilinç geliyor. Tam aydınlanacağım. Sonra bir gülme geliyor. <laughs> Tövbe. YouTube'da ne buldunuz?
Yaranı buldum.
YouTube'u niye kapatıyorsunuz?
Yaranı arzularsın diye.
Bu entelektüel birikim nereden geliyor?
Çok okurum ben ya.
Oğlum bunları bir oku, ne yazıyor? Atacağım ben bunları. Yalnızların şarjı daha çabuk biter. Vine, Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, Epic Fail, Google, Sevgilisi olup da lastiğini kapatan insanlara sesleniyorum. Onlardan kurtulamazsınız. Çünkü onlar böyle yaptığınız için hep online. Aşkım ayaklarım hiç ısınmıyor. Isıtır mısın lütfen? Sence de biraz abartmıyor musun? Efendim babacığım, anlamadım. Evet, benim evimde ne olabilir ki? Bunları ne yapayım babacığım? Ay evet, ilk kez geliyor yemeğe. Mercimekli bulgur pilavı. Niye ki? Yemekten sonra. Aşkım mideni mi üşüttün? Pardon, bir yanlışlık yaptınız herhalde, zeytinyağlı sarma verdiniz tantuni yerine. Benim sarmalarımdan daha ince de ben mi utanayım? Snap'te gönderdiğim aslında yaşananlar. Işık çok kötü. Aşkım bu arada bugün annenle karşılaştığımıza çok sevindim. Bahsettiğin gibi bir kadın değil. Ayrıca bu hafta sonu yemek yiyoruz. Aşkım tıraş olmayacak mısın? Aşkım abartıyorsun. Bence çok güzel oldu. Bazı erkekler selfie sevmiyor. Sevgilim gibi. İşte kanıtı. Hayatım bugünkü kız kimdi? Karşımızda oturan selam ver. Sen de ver. Göz kırıp karşısındaki bana cevap ver. Geveleme. Geveliyorsun. İyi geceler anneciğim, ben yatıyorum. Bir bira alabilir miyim? Of yine çok güzelim ya.
Canım yalnız Ella da geliyormuş akşam.
Hangi Ella? Size iyi eğlenceler. Çok şirin bir otel odasındayım. Hatta o kadar şirin ki şirinlere göre yapmışlar. Efendim hayat. Yalnız mı hayat? Ha o mu? Makbule geçti. Alo. Bir ihbarda bulunmak istiyorum. Evet, şu an yatak odamda. Bilmiyorum, türüne ilk defa rastlanmış olmalı. Misafirlikte. <coughs> Brad Pitt içeri girse mi? Hiçbir şey yapmam.
Hesap. Tamam aç aç.
Kızlar sevgilinizle yürürken güzel bir kız görünce sevgilinize yapışıp kıza bok gibi bakıyorsun. 10 saniyede elinizdekini alamazlar. Yapmayın. Hayatım şu kız nasıl? Güzel mi sence? İçine düşseydin. Ya bırak basit. <laughs> O mu evlenmeyi tercih etmemiş? Bırak evde kaldım diyemiyor. Ben mi? Bana yüzük yakışmıyor. Ayrıca tercih meselesi bu. Telefonu falan karıştırmıyordum. Sen yokken telefonu çaldı, açtım. Sonra mesajlara girmişim, hemen çıktım, merak etme. Ne işim olur ya?
Şu kızı bırakıp geliyorum Osman.
Abi kendi gitsin ya.
Gidemez o şimdi ya.
Al işte oğlum, gidemiyor.
Anne istediğim dosyayı bulamıyorum.
Orada kızım.
Şarjım nerede?
İçeride.
Anne tek anladığım senin olmadığın bir yerde oldukları. Aşkım klozetin kapağını indirdin mi? Hayır, yaptıktan sonra indirdin mi? Yapmadan önce kaldırdın mı yani? Bunu çözemeyecek ne var? Sen gözünün altından birini mi kesiyorsun? Ya git takıl ya, bırak. Kızım kesin bana bir sürpriz yapıyor. Evet, yatakta buldum küpeyi. Tek. Arkası yok. Kesin yavaş yavaş verecek. Wireless var mı? 32, 61, Küçük Fransa, Jamaika, Washington, 0, Quaresma.
Yeliz, şu çocuk yabancı mı ya?
Kesin Türk kızım. Açık büfeden 3 tane tabak aldığına göre kesin Türk. Anneciğim ben geldim. Babaannemin ya aynı anlattığın gibi. Bağırıyor, çağırıyor, çemkiriyor. Yalnız ağzı biraz büyük, kulak söylemişlerdi. Mezun olunca bir boşluğa düşersin demişler. Da niye aynı gün giriyorum, temizlik yapıyorum. O kadar mı işsizim? Ayakkabı biraz büyük ama bir şey olmaz diyorsun. Sonra ne mi oldu? Kızım ayakkabım çıktı diyorum. Rezil oldum çocuğa. En zayıf çıktığımız fotoğrafı Instagram'a atalım. Hashtag. Ben niye kilo alamıyorum? Olur bu. Araba full aksesuar değil mi? Öyle alacağım çünkü. Alıyorum. Müzik seti süper. Hobilerim mi? Kitap okumak en başta gelir. En son... Dur, Instagram'ımda olacak bir dakika.
Ben askere gideceğim.
Komutanım sadece kırıkları alsak olmuyor muydu? Selfie mi?
Hadi çıkmıyor muyuz hayatım?
Ne çıkması ya? Zaten sinirlendim. Karı gibi top oynuyorlar. İlk yarı bitsin çıkarız. Acil olanları sayıyorum o halde. Çamaşır makinesi, ütü, ütü masası, elektrik süpürge, perde, halı, sehpa, tirbişon. Sen çok seviyorsun diye pilav yapmıştım. Altı tut, çorba topak topak, tavuk yandı. Bu yüzden Suat'a da yer ayırttım. Küçükken annem bilgisayarımı kapatmamı istediğinde sinirlenirdim. Şimdi bilgisayarım hep açık ama çocukluğumu özlüyorum. Tatlım o kakülü nasıl görüyorsun? Yani gözlerini rahatsız etmiyor mu? Senin kaşlar rahatsız ediyor mu? Kızım benim 5 kilo fazlam var. 3 gün sonra tatile gitmiyor muyum? 3 gün aç dururum, su içerim. Birinci gün yüze, ikinci gün fit.
Taşınacağım diye evi dağıtanlardan mısınız? Ben de.
Hayat insanı olgunlaştırıyor.